...güle güle. Kimdi o? Hiç. Hiç. Sevgilin miydi? Evet. Evet sevgilimdi. He ya. Demek sevgilendi. Güzel mi bari? Öyle. Işte. Fena değil. Kimin nesi? Ailesini tanıyor musun? Tabii tanıyorum. Hı? Hmm. Demek ailesini de tanıyorsun. Sana ne? Niçin bu kadar ilgileniyorsun? <laughs> Doğru? Bana ne? <laughs> Serbestsin. Dilediğin gibi yaşayabilirsin. <laughs>